Yuu! Bu ne kalabalık oğlum, bu ne kalabalık.
Ay ayağın kaldırarak mı geldin?
Maşallah maşallah Güray Hanım'a.
Ahmet Bey. Nur Turizm'in ve Güray Hanım'ın Jüzide yolcuları, misafirleri.
Şimdi cüzdanı alacaksın yanıma, telefon Yemeğe gidiyor. Ana dedim Ayşe ablam bir şey dedi. Şimdi üstü patlar düşüverecek içinde. Evet evet. Yeriz bir şey dedim Ayşe.
Maçka'nın güzel bir ortamı. İleride size ceza keseceğim. Bir daha samimi dost olursak. Ne bunlar?
Vallahi.
Samimi dostluğa göre büyüksün, söyleyebilirsin.
Ah. Şurada bitirmedim.
Vallahi billahi. Dediğin gibi geldi ya.
Şurada bitirmedim.
Ne yapalım?
Şimdi konuşmuyorum.
Çek çek bol bol çek. Hatta biz de görelim onlardan.
Grupta var.
Oğlan seyreder bu işte.
Grupta var, grupta var.
Tamam o zaman oğlanla bak.
Hatta YouTube kanalım var gruptan. E, grupta YouTube kanalım var. Beğenip abone olabilirsiniz.
Oğlandan ya biziki biz vardığımızda seyredeceğiz. O seyrediyor bize yazı gönderiyor.
Tamam işte. YouTube kanalım var. Mahmut Bilir Emlak. Oradan beğenip abone olursanız teşekkür ederim.
Mahmut?
Mahmut Bilir Emlak Bozyazı.
Tamam. Tamam.
Buz isterler oğlum, buz buz.
Evet, Mahmut Bilir Emlak YouTube kanalına abone olmanızı rica ediyorum.
Oldum oldum. Evet, Mahmut Bilir'e lütfen abone olun. Her şey güzel gidiyor, abone olun.
Okan Bey nasılsınız?
İyiyim, sağ olun, siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Mutlu mutlu muyuz?
Çok şükür. Günaydın.
Tamam.
Erdem Bey'im.
<laughs> Bu da güzeldi. Merhaba gençlik. Ben şimdi.
Önce, önce sipariş verelim.
Trabzon Maçka Alabalık Çiftliği ve işletmeler. Doğası yemyeşil, her yer yemyeşil. Doğasıyla bütünleşmiş Maçka. Ne görüyorsanız yeşil. Yeşil yeşil. Evet, Nur Turizm'in en büyük kaptanları geliyor. Kaptanım nasılsın? Yolculuk nasıl gidiyor?
Harika, mükemmel.
Teşekkür ederiz hizmetinden dolayı.
Estağfurullah.